Müjde Richard, müjde.
Söyle Vasif abi.
Yo, öyle beleşe olmaz. Müjdeme ne verirsin?
Ne vereyim?
Mesela herkese çay ısmarla.
Olur. Herkese benden bir çay.
Tamam. Oğlum, sağ ol evladım, sağ ol. Hayırlısı olsun.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
İki olsun.
Olsun bey. Müjde söyle haydi. Verdire mi?
Verdiler ya.
Allah! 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 Allah!
Otur oğlum ya, otur ya.
Ama Dündar Ağa'nın olmazsa olmaz bir şartı var.
Şart?
Evet. Müslüman olmanı istiyor.
Müslüman mı?
Evet.
Sünnet de var değil mi?
<laughs> Herhalde.
Hadi yine iyisin Richard. Hem Aslı'yı kapacaksın hem de doğru yolu bulup Müslüman olacaksın.
Ben böyle iyiyim ama.
Öyle çok daha iyi olacaksın, merak etme.
Çaylar nerede kaldı? Richard, Müslüman olacak mısın? Kararın ne?
Bak bu da sana bir işaret.
Evet. Müslüman olacağım.
Helal olsun be sana.
Amin. <laughs> Hadi bakalım namaza.
Hadi.
Hadi.
Vallahi ben hala inanamıyorum. Bu kadar kısa zamanda Müslüman olmasını. Her şey bir haftada oldu bitti.
<laughs> Demek ki içinde varmış kızım. Sen vesile oldun. Yalnız adam sünnet bile oldu ha. <laughs> Demek ki sana deli gibi aşıkmış bu çocuk.
Demek ki öyleymiş.
Bu kadar kısa zaman içinde aklını başından almışsın. Tebrikler şekerim.
Aman Merve, sana da gün doğdu ha. Geç dalganı.
Yalan mı kızım?
Hadi iç kahveni iç.
<laughs> Düğün ne zaman?
Önümüzdeki ay.
Ne oldu? Niye tedirgin söyledin?
Ya aslında ben abimden çok korkuyorum.
Neden o?
Nedense bu evliliğe başından beri karşı. İstemedi bir türlü Richard'ı. Yani düğünü engelleyip benim mutluluğuma mani olacak diye çekiniyorum.
Canım arkadaşım, merak etme. Babam buna asla izin vermez. Abin de mecburen kabul edecek artık yabancı damadı.
<laughs> Hadi bakalım inşallah.
<laughs> İnşallah.
Üf ya, içim içime sığmıyor. Şuraya yatıp uzanmaktan ne keyif alırdım, onun bile içine etti adam.
Richard'dan mı bahsediyorsun abi?
Başka kimden olacak? Adam paranın kokusunu nasıl aldıysa Müslüman bile oldu.
Hasan abi, sen de taktın bu Richard'a ha. Adam aşkından oldu bir defa.
Hadi lan oradan. Bu herif bal gibi de bizim paramızın peşinde.
Abi kusura bakma ama asıl paranın peşinde olan sen değil misin?
Ne diyorsun oğlum sen?
Yalan mı abi? Kardeşini istediğin biriyle evlendirecektin. Sonra da onun elinden malı mülkü alacaktın. Sen kendin söylemiştin. Hem de burada.
Seni de adam yerine koyup iki laf eden de kabahat.
Kızma Hasan abi, kızma. Biz bize konuşuyoruz şurada. Ortalık bir yerde mi söyledim?
Tamam tamam sus.
Düğünü ne zaman yapacaksınız?
Hiçbir zaman.
Nasıl ya? Anlamadım.
Babamla konuşup bu işten vazgeçmesini sağlayacağım. Baba, gel etme eyleme. Vazgeç bu işten ha. Bak köyde herkes bizimle dalga geçiyor.
Nedenmiş o?
Kızı İngiliz'e verdiler diyorlar.
Ne var bunda? Adam bizim şartımızı kabul edip Müslüman olmadı mı? Oldu. Aslı da bu işten razı değil mi? Razı. Başkası ne derse desin bizi alakadar etmez.
Baba, başka adam mı kalmadı ya? Biz Aslı'yı bu çulsuza veriyoruz. Yukarı karavenden Abbas Ağa'nın oğluyla evlendirsek ya. Onlarla dünür olsak ya. Daha iyi olmaz mı? Ağa kızına ağa oğlu yakışır.
Hasan, bu iş oldu artık. Pişmiş aşa su mu katacaksın? Allah Allah. Senin bu işten bir çıkarın mı var Hasan?
Yok baba, benim ne çıkarım olacak? Ben sadece orada burada konuşulanları söylüyorum.
Boş ver, konuşan istediği gibi konuşsun. O konuşanlar da eşek gibi düğüne gelip Aslı ile Richard'ı tebrik edecek.
Tamam baba, sen öyle diyorsan. Allah utandırmaz inşallah.
İnşallah. Richard'ın şalvarı da pek güzelmiş.
<laughs> Aslı ona tarlaya şalvarsız girilmez dedi. <laughs>
<laughs> Çok yakıştılar değil mi birbirlerine Safiye?
Maşallah maşallah. Düğünleri de çok güzel oldu baba.
Oldu ya.
Herkesin dilindeydi vallahi.
Baba.
Patatesleri nakliyeye verdim.
İyi ettin. Bak ne kadar güzel çalışıyor Richard, görüyor musun?
Yalandan yapıyor işte bir şeyler.
Günahını alma çocuğun. Saat kaç? Benim saat durmuş.
Çarşıdayken 12 idi.
Oo, cuma vakti gelmiş. Richard, hadi.
Tamam, geliyorum.
Oh.
Ver elini.
Ay. Oh.
Selamünaleyküm Dündar Ağa, Cuma'ya mı?
Aleykümselam. Cuma'ya, cuma'ya.
Maşallah. Oğlunla damadı da almışın yanına.
Damat hiçbir cumayı kaçırmıyor zaten.
Sana başka bir sürprizi daha var. Söyledi mi sana?
Yo. Neymiş o?
Ama Vasif abi, sen söylersen sürpriz olmuyor ki.
Tamam, tamam.
Neymiş bu sürpriz? İyice merak ettim.
Akşama baba, akşama.
Hadi bakalım.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Emmidin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Kenabüdü ve iyyâke nestaîn.
İhdinas sıratal müstakim.
İhtine sıratal.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim
Hadi okusana. Aleyhim. Oku oku.
gayrul dairil mağdubi aleyhim veleddallin.
Mağdubi aleyhim veledallin. Amin.
Amin.
Aferin oğlum, ağzına sağlık. Doğrusu bu kadarını ben bile beklemiyordum.
Sağ ol baba. Biraz zorlandım ama.
Olsun olsun.
Baba çok güzel okudu değil mi?
Çok güzel okudu kızım.
Ağzına sağlık. Allah kabul etsin.
Safiye. Saat kaç oldu? Çocukları yatırsana.
Bak. Şimdi bundan sonra bunu çalış içinden.
Baba, hala anlamıyor musun? Hepsi senin gözünü boyamak için.
Neden böyle bir şey yapsın oğlum? Aklını mı kaçırdın?
Senin güvenini kazanmak istiyor. Ondan sonra kim bilir neler gelecek arkasından.
Tamam mı? Sessiz oku.
Hasan yeter ama. Richard artık ailemizden biri. Kes zırvalamayı artık. Ben de yatıyorum. Hadi hayırlı geceler. Hayırlı geceler çocuklar.
Hayırlı geceler babacığım.
Hayırlı geceler baba.
Aslı, hem Kur'an'ı bırakıver, hem de bana bir ayran yap. Hadi.
Tamam abi. Sen de içer misin?
Yok, sağ ol.
Tamam.
Nasıl gidiyor Richard? İç güveysi olmaktan memnun musun?
Anlamadım. O ne?
İç güveysi diye karısının evine yerleşen asalaklara denir.
Başka eve geçelim dedim ama Aslı istemedi.
Ha, tabii tabii. Biz bilmiyoruz sanki senin beş paran olmadığını. Parasız nasıl geçinirim diye düşündün. Aslı'nın aklını çelip onunla evlendin. Plan basit. Bedavadan geçinmek. Ben yer miyim koçum?
Hayır Hasan abi. Ben Aslı çok seviyorum.
Hadi be oradan. Senin sevdiğin tek şey para. Bana hikaye anlatma. Sen her şeyi bunun için yapıyorsun. Bana bak. Ya kendi rızanla buradan çek git. Ya da ben senin foyanı ortaya çıkartıp rezil edip gönderirim.
Hasan abi, neden böyle yapıyorsun? Ben seni kızdıracak ne yaptım?
Daha ne yapacaksın be? Bacımı, babamı numara yapıp kandırdın. Daha ne olsun? Senin gözün bizim paramızda.
Yanlış düşünüyorsun.
Bana palavra sıkma. Başka türlü olsa sığıntı gibi bizim eve yerleşmeyi kabul eder miydin? Hangi gururlu erkek iç güveysi olmak ister ki? Ulan düğün için 5 kuruş para mı harcadın? Ya onu bile babam verdi be. Bakma da utan biraz, utan. Ulan benim ona söylediğim lafları biri bana söylese arkama bile bakmadan orayı terk ederdim. Ama herif yüzsüzün teki. Ya yüzüne tükürsen yağmur yağıyor der.
Hasan abi, sen şimdi bu adamdan kurtulmak mı istiyorsun?
Ha şunu bileydin.
Sana akıl vermek benim haddim değil ama bu lafla sözle olacak bir şey değil. Bir tezgah kurman lazım. Ama öyle bir şey ayarlamalısın ki Richard zor durumda kalsın. Sonra da pılıyı pırtıyı toplayıp kaçsın. Hatta Dündar Ağa kendisi kovsun onu.
Aferin lan. Doğru diyorsun.
Ama ne yapmak lazım?
İyice düşünmek lazım abi.
Şunun eşyalarını bir karıştıralım bakalım. Oradan belki bir şey çıkar.
Ne mesela?
Nereden bileyim, bakmak lazım. Hazır ikisi de evde yokken ben bir gidip bakayım şunlara. Hadi eyvallah.
Abi çayını içseydin.
Yok yok, acelem var. Aslı! Richard! Safiye! İyi iyi. Kimse yok evde. Vay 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 vay. Körün istediği bir göz, Allah verdi lens takımı. Yaktım çıranı yabancı damat. Alo Aslı, neredesin? Hemen eve gel, çok önemli. He Aslı, Richard'la gelme, yalnız gel. Ya anlatırım, çabuk ol. Sen çabuk ol. Bak bakalım Richard efendi. El mi yaman, bey mi yaman? <laughs> Ben demiştim değil mi bu adamda bir iş var diye? İşte foyası da çıktı ortaya. Ya İngiltere'de zaten evliymiş.
Nasıl yapar bana bunu ya? Nasıl?
Utanmaz arlanmaz. Bu adamdan hemen ayrılacaksın Aslı. Duydun mu beni? Bundan sonra hiçbir şey konuşmayacaksın bu adamla. Hemen şimdi boşanma davası açacağız, tamam mı?
Neden konuşmayacağım abi?
Ya her şey ortada değil mi kızım? Ne konuşacaksın böyle aşağılık adamla?
Aslı, ne oldu? Niçin ağlıyorsun?
Aslı, ne oluyor?
Benden ne istedin? Neden hayatıma girip kandırdın beni? Neden bana yalan söyledin?
Yalan mı? Ne yalanı Aslı?
Ya konuşma bununla Aslı. Değmez buna.
Bir de inkar ediyorsun öyle mi? Bunlar ne o zaman?
Ha?
Canım benim ya. Nasıl güzel çıkmış.
Yüzsüzlüğün bu kadar da olamaz ya.
Aslı, bu benim kız kardeş. Emily.
Kardeşim mi?
Evet.
<laughs> Tabii tabii. Biz de yedik. Ya hala yalan söylüyor. Sen ne biçim adamsın kardeşim?
Hasan abi, neden yalan söyleyeyim ki? Dün çok ana olunca gelemedi.
Yani senin İngiltere'de bir karın falan yok öyle mi?
Yok tabii. Benim bu dünyada sevdiğim tek bir kadın var. O da burada. O da sensin Aslı. Very good, Chris. Okay. See you tomorrow. Bye bye, my friend. Tamam, Chris bizim Elmer'e İngiltere'de markete pazarlayabileceğini söyledi. Yarın arayıp ilk etapta alacağı miktarı söyleyecek.
Hadi hayırlısı.
Helal olsun sana damat. Sayende ihracat da yapacağız. Allah utandırmasın bakalım.
Ya ya. Türkiye'yi bitirdik. Bir de sıra yurt dışına geldi.
Ben gideyim Aslı'ya mutfakta yardım edeyim.
Aferin damat.
Herife bak. Babamın gözüne nasıl da girdi. Yok yok, bu böyle olmayacak. Bu adamdan kurtulmak için acilen bir şeyler yapmam lazım. Ya Richard Efendi. Adamın kuyusunu böyle kazarlar işte.
Beni dinlemezsen Richard Efendi, böyle diri diri mezara girersin. Uf. Üstümü başımı değiştireyim de Richard uyanmasın. Kolay gelsin Richard.
Sağ olasın abi.
Gel gel.
İşim var.
Gel gel. Benim de seninle işim var, gel. Hem yağmur yağacak, bırak çapayı gel.
Tamam, geliyorum.
Gel gel gel. Bak Richard kardeş, bu zamana kadar sana pek iyi davranmadım, farkındayım. Kusura bakma, ben biraz tutucuyum işte öyle. Neyse. Anladım ki sen iyi bir insansın. Yaptıklarım için kusura bakma, olur mu?
Hasan abi, başta sana çok kızıyordum ama hani beni istemedin ya.
Niye? Buralarda böyle. Tamam işte, uzun etme, özür diledik. Artık dostuz, kardeşiz, tamam mı?
Tamam.
Richard kardeş, bak ne diyeceğim sana. İşin bitti değil mi?
Yani biraz fidanın diplerini çaplıyordum ama.
Ne çapalaması, yağmur yağacak. Eğer işini bitirdiysen seni bir yere götüreceğim.
Bitti. Nereye gideceğiz?
Ya köyün dışından kum alacağım. Hem yanında çok değerli bir tarla var. Sen de bir bak istersen ha. Neticede aileden birisin değil mi?
Tamam. Gidelim abi.
Hadi gidelim.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Aslı'ya bir haber vereyim dedim.
Ya attığın her adımı karına söylersen adın kılıbığa çıkar sonra.
Kılıbık ne?
Kılıbık, kılıbık. Yani karısının sözünden çıkmayan, karısı ne isterse onu yapan.
Aa.
Köyde bu damgayı yersen yanarsın. Kahveye falan almazlar seni bak.
Ya. Tamam o zaman kılıbık yapmayalım.
He? Adam ol.
Tamam abi.
Hadi. Gel. Gel. Gel gel gel. Bak. Kumu buradan alacağız. Kamyonete yükleyeceğiz. Tarla da burası. Dikenli tellerin öbür tarafı. Nasıl?
Güzelmiş.
Sahibini arayayım da çağırayım o zaman ha. Hay Allah, benimki çekmiyor. Seninkini bir versene bakayım.
Tamam.
Çalıyor çalıyor açmıyor. Döner birazdan bana. Sen bir tarlaya bak, ben bir şuradan arayayım onu.
Peki. Hasan abi.
Ne var?
Burada bir gariplik var. Baksana.
Ne garipliği ya?
Bak, buranın bir ölçüsü bir tuhaf.
Ne alakası var ya? Normal işte.
Değil. Ben doğal dokuyu, bitkileri tanırım. Burada sanki bir şey var. Bir tuzak. Herhalde avcılar açmış. Dikkat et abi.
Yeter be.
Ne yapıyorsun ya?
En başta yapmam gerekeni.
Bu çukuru sen açtın değil mi?
Gebereceksin, anladın mı? Gebereceksin. Richard! Richard yardım et! Richard! Richard kurtar beni Richard! Yardım et!
Sen beni öldürmek istedin.
Richard şeytana uydum. Hırsıma yenildim. Yardım et ne olur. Richard kulun kölen olayım. Yalvarırım yardım et. Çabuk ol gözünü seveyim. Çabuk ol. Allah'ını seversen yardım et. Sen iyi bir insansın ne olur. Beni burada bırakamazsın. Çoluğuma çocuğuma bağışla beni ne olur. Yardım et. Arabada merdiven var. Çabuk ol Allah'ını seversen Richard. Hadi Richard. Hadi çabuk ol. Çabuk ol çıkar beni. Çabuk ol.
Allah senden razı olsun Richard. Beni çıkardın bu çukurdan.
Müslüman kardeşini çaresiz bırakmaz.